Gelişen Gençliği Güçlendirme Vakfı, mühendislik, bilim ve teknoloji alanında yetenekli gençlerin potansiyelini keşfetmek, geliştirmek ve onları ulusal ve uluslararası düzeyde etki yaratacak bireyler olarak yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Vakıf, eğitimi için maddi desteğe ihtiyaç duyan lise ve üniversite öğrencilerine karşılıksız burs verecek. Burs başvurusu online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda on ay süre ile Ekim ve Temmuz ayları arasında, üniversite öğrencileri için aylık iki bin beş yüz Türk Lirası, lise öğrencileri için aylık bin beş yüz Türk Lirası olarak ödenecek. Üniversite bursu başvuru koşulları şöyle. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Türkiye sınırları içinde eğitim görmek, yurtdışı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversiteleri kapsam dışıdır. Devlet üniversitelerinde eğitim görmek, burslu kazanılsa bile özel, vakıf üniversiteleri kapsam dışıdır. Ekonomik olarak bursa ihtiyaç duymak ve başarılı olmak. Başvuru için bir yerden burs almak engel değil, ancak hiç burs almayanlara değerlendirmede öncelik verilecek. Lise bursu başvuru koşulları ise şöyle. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Türkiye sınırları içinde eğitim görmek, yurtdışı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti liseleri kapsam dışıdır. Devlet liselerinde eğitim görmek, burslu kazanılsa bile özel, vakıf liseleri kapsam dışıdır. Ekonomik olarak bursa ihtiyaç duymak ve başarılı olmak. Lise öğrencisi olmak. Başvuru için bir yerden burs almak engel değil, ancak hiç burs almayanlara değerlendirmede öncelik verilecek. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim döneminde burs başvuruları on beş Eylül iki bin yirmi beş ile otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılacak. Bu burslara başvurabileceğiniz linkleri videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu likelamayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.